Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz. Evet, yanımda Rayfaster diye birisi var. Kendini tanıtır mısın Rayfaster? Hayır hayır, sesli konuşsana, sesli konuş.
Selam. Ben Refester.
Evet evet Rayfaster. Evet Rayfaster. Bugün soru cevap çekeceğiz. Evet, soru cevap çekeceğiz. Evet, arkamızda görünen yer. Yani soru cevap.
Ah,
Aleyküm.
<laughs> Mustafa, Mustafa nereden geldin sen?
Aleykümselam. Ya, sizin niye böyle güzel şeyleriniz var benim mi?
Ben hiç beklemediğiniz bir anda her an gelebilirim.
Neyse.
Oy lan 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 ne oluyor? Lan.
Lan ne oluyor?
Evet dostlarım, bu sırada sponsorumuzun introsunu koymayı da ihmal etmiyoruz. Evet dostlarım, şu an dostlarım şu an masadayız. Evet, şu an masadayız. Önümde Mustafa var. Yanımda Rayfaster var. Şimdi sıra sizde. Evet, bana ne sormak istiyorsunuz? Sıra sizde dostlarım.
Ben soruyorum.
Dost.
<laughs> Ben lan.
Lan lan.
<laughs> Lan sen ne var ya?
<laughs>
Yeşir, esna.
<laughs> Evet, ilk sorun ne olsun Mustafa? İlk sorun ne? İlk sorun ne? Şu an burada gülme krizi geçiyorlar. Ben de burada paşa paşa. Yani.
Hayır hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, Hydra, evet. İlk tane ihanetçi birisiydi. Ondan sonra normale döndü ve ben şu an arkadaş.
Gel.
Hocam.
Ha. <laughs> Ne oluyor? Hydra benim düşmanım da eskiden. O kadar. Şu an bize yardım eden birisi.
Rayfıstır sen sor.
Evet, sıra, sıra sende. Bana ne sormak istiyorsun?
N T üç yüz üç hakkında video çekecek misin?
Hmm, düşünüyorum. Çekebilirim. Ama bilgisayarım G G on.
Tamam. <laughs>
Zaten bir önceki de kuzenim bilgisayarında oynamıştım. Bilgisayarı çökmüştü. Evet dostlarım, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan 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 Hydra sunucuya girdi.
Lan lan gerçekten yani.
Oğlum Mustafa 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 Mustafa. Lan Hydra sunucuya girdi. Dostlarım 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 Hydra.
Oğlum Hydra sen... Oğlum Hydra şu Codeman'daki eleman değil mi?
Lan. Evet evet. Lan nasıl buldu o sunucuyu? Nasıl buldu oğlum? Hydra?
Hydra...
Oğlum.
Oğlum Hydra bu çok güçlü değil mi senin videolarda?
Lan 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 lan. O P'm alındı, O P'm alındı. O P'm alındı. O P'm alındı. Kim aldı? Kim aldı? Sen mi aldın?
Ya ben niye alayım oğlum senin O P'ni?
Lan O P'm al.
Oğlum benimki de gitti lan.
Oha! Dur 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 dur. Hydra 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 Hydra. Hydra ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bana borcunu ödeme.
Bana borcunu
Ne borcu? Ne borcu? Ne borcu lan? Ne borcu? Ne borcu oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? İbrahim'i? Hayır, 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 hayır. Aa, bu arada Mustafa sıçtı. Bence sunucudan çıkalım, bu Hydra bizi yok eder. Hydra, Hydra. Ey nerede dedi? Ey nerede?
Bu Hydra'nın eski skin'i. Dur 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 geç. Hydra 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 var şu, şu an arkadaşlar sizce dostlarım dostlarım. Sana hadi.